Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hiçbir şey oynamıyoruz. Elimde ışık var. Sen kimsin? Bugün oy oyunu Rake diye bir şey oynuyoruz. Aa sen kimsin? Sen kimsin? Evet arkadaşlar, yanımda bu sesten kaynaklı yanımda biri var, onu düşünebilirsiniz. Ama sen kimsin? Ben seni anlamadım. Yani yukarı yukarı çıkamıyoruz. Sen kimsin? Yanındaki kim? Beni...
Acaba Alp nerede?
Acaba ben neredeyim? Evet arkadaşlar, yanımda Aho, aha bak var. Kısaca Ahmet.
Senin nerede olduğunu her zaman biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Gel buraya.
Lan! Tövbe! Bismillahirrahmanirrahim.
Gel buraya.
Koş! Arkadaşlar çok korkunç bir oyun. Altıma sıçabilirim, o yüzden dikkatli olmam lazım. Dut diri dut. Kaçıyorum ben.
Ben koştuğunu görüyorum. Görüyorum ben seni her zaman.
Beni öldür de kurtulayım ya. Çok sıkıldım abi.
<laughs> Geliyorum, arkandayım. Arkana baksana. <laughs>
Şimdi? Ya ben çok...
Neredesin abi? Seni kaybettim.
Işığı söndür. Aa, hiçbir şey göremiyorum. Şurada durayım. Allah! Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Geçmiş olsun. Tur bitti.
Sen de Alp. Canavar ol karakterler kısmından.
Nasıl oldum karakter?
Karakterler kısmından canavar ol.
E nasıl yani? Gözükmüyor ki. Sen yapmıyor musun benim canımı?
Aşağıdaki karakterler var ya.
He, karakterler.
Ha, Reiko.
Vah. Selamun aleyküm. Gece görüşü. Gece görüşünü aç. Bir çığlık atayım.
Sen bu musun?
Hayır, ona doğru gidiyorum. Alp'a doğru gidiyorum ama.
Sen bu musun? Sen neredesin?
Görebiliyor musun?
Hayır.
Inventörde beş koku diye bir şey var. O, onunla beni görebilirsin.
Ne?
Inventörde.
Ne diye bir şey var? Ben vallahi arkadaşlar.
Inventörde koku. Beni görebiliyor musun?
Hayır.
Nerede olduğumu.
Ve nasıl göreceğim? Onu anlamadım.
Sen, sen ge gece görürsün aç da beni görürsün. Belki.
Açtım. Gel buraya. Ham.
<laughs> Orada çok korkunç.
<laughs> Ham. Lezzetli. Çok lezzetlisin. Ham ham.
Hayır. Arkamda adam var.
Aa, öldü arkadaşlar.
Hayır. Hayır. Hayır, çok korkunç.
Öldürdüm arkadaşlar. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz.
Sıra bende Alp. Ben canavar olacağım. Karakteri sıfırla yerinden. Yapabiliyorum.
Nasıl yapacağım? Ben sıfırla. Sıfırladım abi.
Karakteri sıfırla yaptın mı?
Yapmadım. Bekle sıfırlayayım. Tamam sıfırladım gel. Ben vallahi senden erken erken davrandım ve koşuyorum şu an. Çok da korkunç.
Bakalım Alp neredeymiş? Görebiliyorum seni.
O zaman ye beni.
Geliyorum Alp.
Ben saklandım. Ama çok kötü bir yere. Ben bir adamı takip ediyorum.
Başka adamlar olması lazım orada.
Al! Tövbe tövbe. Bir U dönüş yaptım.
Buraya Alp. Seni yiyeceğim.
Yeme beni. Evet arkadaşlar kaçmaya devam ediyorum. Ama yenecek miyim, yenilecek miyim onu bilmiyorum.
Kaybettim.
Ya kaybetmedi. Şaka yapma.
Elektrikli bir şey olması lazım. Onu şey yapman lazım. Evet, tamir etmen lazım. Elektrikli bir şey var.
Biz e, hep senden kaçıyor muyuz?
Ben seni kaybettim ki.
Ee, biz hep senden kaçıyor muyuz?
Ve evlere giremiyormuşum.
Ben şuraya sığınayım. Beni görürsen zaten yersin.
Ben buradan bir yere kaçmayacağım. Görürsen görsün abi.
Gidince orada ev olması lazım.
Ve ben evde değilim. Dışarıdayım.
Düz gidince ev olması lazım. Ya da gözüküyorsun.
Aga karakter.
Düz gidince ev olması lazım orada.
Ve ben şu an bir yerde sığınıyorum. Heh, öldü. Öldüm. Geçmiş olsun.
İlerideki eve git, seni yoksa öldürürüm. İlerideki eve git. Şurada ev var, şurada ev var. Şurada, şurada.
Önümü göremiyorum ki.
Senin yanına geleceğim bak. Görmeyeceğim bak şurada, şurada bak. Pençemle gösteriyorum şurada.
E öldürüyorsun beni.
Al. Şurası, şurası.
Bir tane daha vur da öleyim ya.
Şurada gel şurası.
Heh, öldüm. <laughs> Vuruyorum vuruyorum.
Şimdi sensin.
Aynen.
Sensin şimdi.
Son tur.
Fırladım. Evet son tur.
Bekle, ben karakterimi değiştiremiyorum. Kaçabilirsin.
Hadi hadi.
Aho. Aho. Aho.
Buldum, eve gireceğim.
Aho.
Eve sığınırım herhalde. Bu ne?
Aho neredesin?
Atla mı öldürmüşsün ha?
He?
Mı öldürmüşsün? <gasps> Kapıyı kapatabiliyorum.
Aho neredesin Aho?
Adım.
Seni almaya geldim. Ben,
Elektrikler evin içindeyim ben.
ben senin dayınım.
Ee, kapıyı da kapattım. Ben kaldım biraz
E sen neredesin?
Görebiliyor musun bu evin nerede olduğunu?
Hayır. Hua.
Evin içindeyim.
Hua. Ev nerede ama?
Gece görüşünden bak.
Ha? Gece görüşünden, gece, gece görüşünden gidiyorum ben zaten. Hua hua.
Olması lazım bir tane.
E mağara mı? E mağara benim evim.
Ev ev. Mağara değil ev.
Evet arkadaşlar, bulmam çok uzun sürecek.
Ama elektrikleri de açtım ben.
Heh, gördüm galiba. Aho burada mısın? Yoksun. Ha buldum.
Kapı kapalı olmasın.
Buldum. Koş.
Cama bak cama. Neredesin, hangi camdasın?
Selamun. Selamun aleyküm aho. Aa, aa, al sana. Selamun aleyküm.
<laughs> Açmam ki kapıyı. <laughs>
E vuruyorum ben sana. <laughs> Arkadaşlar. Öldün mü?